Herkese selam arkadaşlar, ben Yunus Emre, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın bölüm 3'üne hoş geldiniz. En son nerede kalmışız? En son burada kalmışız. Ne yapıyorduk? Bugün en son burayı yapıyorduk. Zıpla abi, hemen şöyle aşağı inelim bir. Şuraya gelelim. Tamam. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Evet, bugün elimizdeki odunlarla, yani steklerle şuraları yapacağız ama akşam oluyor, önce eve gidelim. Yatalım ve yarın tekrar kalkalım arkadaşlar. Arkadaşlar yatalım ve yarın kalkalım. Geldik arkadaşlar, şu anda burada, evet, şu anda oturuyoruz, evet, oturuyoruz ve açtık. Abi benim bildiğim abi bura belki yetmeyecek ve biz de biraz daha yapacağız. Bugün başlayalım arkadaşlar burayı yapmaya. Başlayacağız, evet. Burayı ya bugün bu videoda yapacağım ama bu videoyu biraz uzun tutacağım arkadaşlar. Çünkü 8 dakika 6 dakika falan fazla değil. Lan. Abi ben Suri. Beni elleme. Okey. Neyse beni görme. Sizin bir yanacağınız. Cehennemde kalacaksınız. Şuradan başlayalım. Ya ben önce arkadaşlar böyle değişik bir şey düşündüm de. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Şuradan ortaya böyle bir şerit çizeceğim. Tamam mı? Şuradan şuraya bir ev yapacağım. Evin yarısına da lan oğlum bir durun ya. Oo, Allah abi. Ben o kadar anlamadım ki. Neyse. Evin diğer yarısına şurasında bina, şurasında da balkon yapabilirim. Yani villa balkon olur. Sonra şu ağaçları kaldırıp buraya bir havuz ekleyebilirim. Kolay iş olabilir inşallah. Kolay olur bizim için diyoruz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan bak oğlum. Manzara nereye doğru gidiyor? Manzara şuraya doğru gitmiyor. Şuraya doğru gidiyor. Bunu olmadan düşünürsek manzara buraya değil. Burada dağlık alan. Dağlık alan. Ne yapacağız biz? Şöyle küçük bir alanı yapalım. Tamam, bu buçuk alan balkon olacak galiba. Evet. Bu balkona giriş olacak arkadaşlar. Bu giriş yaparız. Hemen şöyle şöyle yap. Burayı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Bu şekilde yaptık. Şimdi burası balkon. Şurayı aç. Bak bura. Burayı aç abi.
Evin içi iki taraflı olacak arkadaşlar. Nasıl yani, şu şekilde diyeyim. İki katlı olacağı için ev mesela buraya iki kat. Şuraya iki kat. Burası altı salon gibi bir şey. Oda gibi bir şey. Üstü de balkon olacak. Yani güzel bir şey düşünüyorum. Zaten buraya yaptıktan sonra buraları da halledersek olur. Ama bizim karakter arkadaşlar şu anda Steve. Ve ben o yerde su pardon yani. Ne Steve dedim. Yerlemedim. Başlayalım istiyorsanız arkadaşlar hemen şöyle 4 kat yapalım. Tamam mı? Şöyle başlayalım buradan. Buradan başlamayalım. Ev var burada. Ya siktir ya boşver. Şimdi yapıyoruz. 2 3 şu evle ya böyle olsun, tamam mı? 4 zaten 2 kat yaparız. Aynen. Tamam. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, rahat gidelim. İleri ben buraya landırırım. Keselim falan. Yaparız şeyler. Ya abi. Evimiz çok hızlı arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Tamam. Buraya eşit oluyordu. Tamam, bitti. Bak dediğim gibi bakın yetmeyecek. Büyük ihtimal yetmeyecek. Evet, bizim ağaç kesip domuz bir defol git, ödümü koparttın ya. Beyinsiz domuz ya. Tamam, 3 de buraya. Ben anladım. Her bir stek tarafına 3 tane koyacağız. Şöyle bir yer oldu arkadaşlar ama bizim eve gitmemiz lazım. Şuraya gel abi. Buraya şunu koy. Yani hadi. Şimdi bu kal şurayı. Biz abi orada ya abi. Tövbe estağfurullah. Sabır ver. Abicim izin vermiyor. Öldürürüm ben bunu arkadaşlar ha. Gel gel gel. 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 O iskeleti bir bulayım var ya. Oğlum onu öldüreceğim ya. O nerede o? Kapıyı.
Çocuğa gel. Oğlum ben vuramıyorum, ben sakatım ha, yemin ederim ben sakatım ya. Eşek. Sen bulaşacak mı lan? Benim malzeme nerede kanka? E benim diğer malzeme nerede? Benim bir sürü malzemem aldı. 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 Kır abi buraya, kır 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 çabuk. İhtiyacımız çok arkadaşlar bunlara. Biliyorsunuz ev yapıyoruz ve evimiz için bunları almamız gerekiyor da ben o iskeleti nasıl oldum ya? Baksana canıma yaralı eşek. Şimdi şunları kır abi. Tamam mı? Gel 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 gel. Tamam şimdi çok. İşimiz abi resmen çok. Hop. Koydun. Koydun. Koydun abi bunu. Koydun abi bunu. Tamam. Oluyor. Şunu ye. Zehirlenmeyelim şimdi. Ya oğlum ben artık vallahi korkuyorum ya. Biri geldi mi zombi sanıyorum, iskelet sanıyorum. Zaten şu şerefsiz iskelet de benim başıma bela olacak. Bu yüzde belli. Oh my god. Ya abi. Şey yapacağım. Eve gitmek, o küçük eve gitmek gelmek zor oluyor arkadaşlar. O yüzden ben de eve gitmemek için ağaç alacağım. Ne ağacı ya? Yatak alacağım. Yatağı alıp şeye koyacağım. Allah aslında bu blokları alıp buraya tamamlasam iyi olur. Baksana ev oluyor başlar arkadaşlar, ev oluyor. Ben diyorum ki abi şuraya koymayayım böyle bir şey ya. Ne diyor arkadaşlar? Ah, düşündüğüm şey inşallah olursa. Gel şuraya yatağı kur. Tamam. Gel abi şu bloğu yap. Hadi ya, işimiz çok. 4 tane iyi. Ya bir 10 tane küçük buldum zaten bayağı veriyor. O yüzden sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ya Minecraft arkadaşlar çok güzel bir oyun. Hani dediğim gibi hani beni biliyorsunuzdur. Bütün eski efsane YouTuber'ların oynadığı bir oyun. Ben bu oyunu cidden çok seviyorum. Benim ev çok büyük olduğu için iyice bomboş kalacak, bunu biliyorum. Çünkü eşyalarım yok. Ne bir fırın ne bir işte arkadaşlar anladınız.
Rahat kontrolün aşağı. Duvardakileri al abi. Çabuk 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 hadi. Akşam sana bir o eşek. 200 tane blok koyduktan sonra arkadaşlar 16 dakika olmuş yani. Çok fazla ya. Hani ben kısaltıyorum, siz kısa görüyorsunuz ama bir iş yapınca 5 dakikada şey oluyor ya. Direkt dakika artıyor, hızlı hızlı geçiyor falan. Zaman hızlı geçiyor, bayağı hızlı geçiyor. Abi şimdi şunu da koy. Çek burayı, tamam. Geçer buraya. Böyle çok efsane YouTuber'ların oynadığı bir oyun. Biliyorsunuz ki çoğu efsane oyuncuların oynadığı bir oyun bu. Minecraft. Şimdi de yapacağımız şeyi söyleyeyim size arkadaşlar. Yapacağımız iş şu. Duvarı ördükten sonra şu orta duvarı da öreceğim. Bu orta duvarı ördükten sonra yani bu bölüm duvarları öreceğiz. Bu bölümden sonraki bölümde arkadaşlar duvarları örüyoruz. Çatıyı yapacağız. Bundan sonraki bölümde. Çatı yaptıktan sonra arkadaşlar buraya balkon yapacağım. Nasıl balkon yapacağım arkadaşlar? Bu birinci kat olduğu için ikinci katı da aynı şekilde yapacağım. Ama ikinci katın şu yarısını blok koymayacağım. Çünkü burada bir şey olacak. Teras olacak. Teras gibi bir yer olacak. O yüzden şu anda hazır gibi duruyoruz. Ama hadi bakalım, inşallah hava ise hızlı bitirelim. Abi biri gelmesin bitir ya, baktım. Bir tane de buradan al. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Direkt zıpla. Hiç aşağı aşağı inme. Al bak. Ama şöyle bak. Tamam. Geldik. Ya Allah. Ben niye böyle mal gibi oynuyoruz yani. Neyse. Şunu bir bitiremedik abi. Kanıma kan girdi ya, hadi ya. Bitecek mi bitecek mi? Ya da ha, burayı da ört.
Çekelim abi. Arkadaşlar şöyle. Yine villamız şöyle olacak. Ama dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim size. Villa da hani bu şekilde gözüküyor. Dışında da villa gibi gözükmüyor. Niye? Çünkü ikinci kat yapmadık ve balkon yapmadık. Balkon yapacağız. İkinci kat yapacağız. Bahçe yapacağız ve bahçede içeride havuz yapacağız. Daha çok işimiz var. Bayağı bir bölüm sürecek bu. Kanalımda Minecraft'ta belki 500 bölüm sürebilir. Siz diye biliyorum. Kanala like abone olun. Kendinize bakın. Bay bay. Part 2'de Part 3'te görüşürüz.